Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese hayırlı geceler dilerim. Bir gece yayınıyla daha birlikteyiz. Umarım keyifleriniz yerinizdedir. Hepiniz hoş geldiniz. Serhat Bey hoş geldiniz. Ferhat Bey hoş geldiniz. Ayhan Bey hoş geldiniz. <clears throat> Çıkış devam mı diye sormuş İlyas Bey. Bakacağız bunlara. Bütün ihtimalleri bu yayında değerlendireceğiz. Hiçbir kuşkunuz olmasın o konuda arkadaşlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Değerlendireceğim İlyas Bey. Merak etmeyin. Ben de bu arada son ayarlamalarımı yapıyorum. Duyurumu da yaptım. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Artık öğrendik dirençleri. Sadece devam mı tamam mı? Evet, işte buna göre bir senaryo çizeceğiz. Yani kimse bu seviyeden hadi gidiyoruz, uçuyoruz, kaçıyoruz diyemez. Kimse bu seviyeden bittik, öldük, düşeceğiz de diyemez. Sadece biz senaryoları çizmekle burada görevliyiz diyebilirim. Siz de ona göre bir değerlendirmenizi kendi içinizde yapabilirsiniz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar tekrardan. Herkese hayırlı kazançlar dilerim en başta. <clears throat> Yaklaşık bir dakika daha bekleyeceğim. Ondan sonra devam edeceğiz. Bu şekilde.
Bu şekilde ben de son ayarlamalarımı yaptım arkadaşlar. Hemen zaman kaybetmeden isterseniz başlayalım. <clears throat> Şimdi bugün sadece aslında teknik analiz yapmayacağız. Bir nevi ısı tahtalarına falan da bakacağız. Şu şekilde yayını bir kontrol etmek istiyorum. Atomda konuşur musunuz demiş bir arkadaşımız. Konuşacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Sonbahar güzel gelecek mi? Gelme ihtimali var. Hala bizim için masada. Dediğim gibi o yüzden fiyat yükselebilir. Bir yükseliş senaryosu da masada. Ama bu nereye kadar? Asıl önemli olan soru bu bence. FED çelişkili açıklama yaptı demiş. Doğrudur. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş sizi daha fazla bekletmeden ekranı vermek istiyorum. Bizim için son durumlar neler? Şimdi şu şekilde ilk başta bir haberimiz var. Şöyle sizlere ekranı yavaştan vereyim. Şimdi bugün bildiğiniz gibi bir FED toplantısı vardı. Peki FED toplantısında bizim için neler oldu? Şimdi hemen onlar hakkında konuşalım. Şu şekilde. Haberi özet geçmem gerekirse FED ilk başta faizi sabit tuttu. Ardından enflasyon geçici faktörlerden kaynaklanıyor dedi. Ve aralarında FED üyeleri arasında faiz arttırma konusunda ayrışmalar mevcut. Burada bizim için bir iki gruplaşma var şu an Fed'in içinde. Kimisi faizi arttırmak istiyor, kimisi sabit veya düşürmek istiyor. Aynı şekilde Fed üyeleri arasında tahvil alımlarının azaltılması yönünde fikir birlikleri var. Şimdi tahvil alımlarının azaltılabileceğinde zaten hemfikirdik. Buradan dolar endeksinin yükselme senaryolarını çok fazla konuştuk bu yayında. Dediğim gibi bu şekilde bir haber de Fed'den duymamız bizim için bir nevi <clears throat> dediğim gibi dolar endeksinin ilerleyen zamanlarda değer kazanabileceğini gösteriyor. Ve aynı şekilde Fed üyeleri 2023 yılında en az 3 faiz artışı öngörüyor. Şimdi genel olarak aslında bu bizim için ne kadar etkiledi piyasayı? Şimdi bu Fed toplantısı başladıktan sonra şu şekilde söylemem lazım. Gördüğünüz gibi şuradaki hacim bize Fed toplantısından önce ve Fed toplantısı anında geldi. Yani yaklaşık %1,33'lük bir Yukarı yönlü hacim. Peki bundan sonra neler olabilir? Şimdi arkadaşlar ben size birkaç tane senaryo çizeceğim. Bakın ben şu şekilde söylemem lazım. Şurada bu senaryoyu takip ediyordum bugün itibariyle ve gördüğünüz gibi çok iyi çalıştı. İlk başta şöyle söylemem lazım. Fiyatın bu bölgeyi bir ihlal etmesini bekliyordum. Neden bu bölge diye soracak olursanız bana şu şekilde söylemem lazım. Neden bu bölge? Şöyle şu kalemi de kırmızı yapayım. Bakın arkadaşlar bu bölge bizim için önemli bir bölge. Hem Fibonacci Golden Pocket seviyesine yakın bir seviye. Yani bu bizim için ne demek oluyor? Altın orana yakın bir seviye ve aynı şekilde ısı tahtalarında bizim için ilk başta yaygın olarak yoğun satış bölgesi olarak görülen bölge şu şekilde, hem bu bölge 44.000 dolar bölgesi hem de 47.000 dolar bölgesi. Şimdi ben buradan bir geri çekilme olabileceğini önsezmiştim. Ve buradan gördüğünüz gibi fiyat kademe kademe yükselince bir geri çekilme mevcut oldu bizim için Bitcoin'de. Peki şundan sonra senaryolar ne olabilir? Ben nereden döneceğini düşünüyorum piyasanın. Açıkça söylemek gerekirse buradaki ihlal bizim için olumlu oldu diyebilirim. Yani bir nevi taşları yerine oturttu. Bu ihlal bizim için ne? Bakın arkadaşlar bu ihlal bizim için şöyle söylemem lazım. Pazartesi gününün en yüksek seviyesi ve biz en yüksek seviyeyi ihlal ettik. Buradan sonra fiyat nereye gidebilir? Benim tahminimce fiyat şu şekilde yeniden 42.500 dolar bandına gerileyebilir. Bu banda gerileyebilir ve 42.500'den kademe kademe tekrardan 45.000 dolarlara kadar bir yol alabiliriz diye düşünüyorum ben kendi adımca. Fakat dediğim gibi bu sadece bir senaryo bizim için. Buradan şu şekilde bu red yemesi sonucu piyasada şu an bildiğiniz gibi FED çok çelişkili açıklama yaptığından dolayı çok fazla bir yükseliş söz konusu olmadı. Yani yaklaşık bir 1000-2000 dolarlık yükseliş oldu. Ondan sonra geri bu 1000 dolara düştü. Şimdi olur da bizi düşüşte 42.000 seviyesi aşağı yönlü tutamazsa benim dediğim gibi ondan sonra arayacağım bölge 40.000 dolar ve 37.000 dolar bölgesi olacak. Zaten 40.000 dolardaki emirleri biz yukarı yönlü aldıktan sonra dünkü yayında bunu canlı canlı yaşamıştık. <clears throat> Buradaki emirleri yukarı yönlü aldıktan sonra likiditesini sağladılar ve ondan sonra fiyatı tekrardan yukarı vurdular. Şimdi fiyat burada 39.500'ü gördükten sonra direkt yukarı vurdu. Ben düşünemiyorum. Yani 37.000 36.000 dolar bandında bizim için nasıl bir operasyon uygulayabilirler? Tabii ki de şunları da söylemek istiyorum. Bitcoin'de 47.000 dolar yukarı yönlü kırılmadığı sürece kimse rahatlamasın arkadaşlar. Bunu açık açık söyleyeyim. Çünkü bizim için hala 47.000 doların altında bir rahatlama söz konusu olamaz. Risk hala had safhada, makro veriler hala had safhada. Son zamanlarda işte bugün itibariyle Çin'in bir yapı şeklinde Evergrande olayına bildiğiniz gibi şirketine bir yardım yapacağını duyurdu. Yani bir nevi şirketi ayakta tutabileceklerini söylediler bize. Fakat bu ne türlü, nedenli derin bir yatırım, nedenli bir yardım, bunların hiçbir detayını vermediler. Şimdi bu risk faktörü bizim için hala masada. Tamam, biraz açıklık geldi ama hala masada. Bunun ipleri çekme ihtimali var mı? Var. Ama ben ipleri çekeceğini düşünüyor muyum bütün piyasalarda? Hayır, öyle düşünmüyorum. İlla ki bir yerde son bulacak diye düşünüyorum. Evergrande olayının sadece bir balon olduğunu düşünüyorum. Ama bundan şu an bütün dünya etkilenmiş durumda. Yani şu şekilde göstermem gerekirse sizlere S&P 500 endeksi bizim için hala aşağı yönlü devam etmekte. Şu şekilde, bu niye böyle oldu? Yanlış grafiği açtık. Şöyle hemen doğru grafiği açayım buradan sizlere. Şöyle. Şimdi S&P 500 endeksinde bakın arkadaşlar, biz yükselen trendi kırdık. Bu bizim için bir geleneksel market, Amerika'daki ilk 500 şirketi kapsayan bir endeks ve genel olarak Amerika'nın en önemli ve en popüler endeksi. Şimdi bu endeks bizim için aşağı yönlü. Aynı şekilde Evergrande hisseleri aşağı yönlü. Çin hisseleri hala aşağı yönlü. Bunlar bizim için aşağı yönlü. Bunlar bizim için aşağı yönlü olduğu için bizim için en azından kripto para piyasasında hala bir rahatlama söz konusu olamaz. Bunlar düzelene kadar. Çünkü bakın bunlar düzelmediği sürece dediğim gibi genel olarak Bitcoin hareketine bakacak olursak Bitcoin genel olarak geleneksel marketlere göre hareket eden bir yapısı var, dinamiği var. O yüzden geleneksel market düşüş trendindeyse genellikle S&P 500'de aynı hareketleri gösteriyor Bitcoin bizlere. Dediğim gibi geleneksel market düşüşteyse Bitcoin'de bir nevi düşüşe gidebiliyor bizler için. Şimdi burada izlememiz gereken strateji ne? Bakın arkadaşlar, dedim 45.000 dolarlardan biz pardon 43.000 yani 44.000 dolar bandından bir red yedik. Ve fiyatın şu an benim için sağlıklı bir şekilde yeniden 47.000 dolarlara yükselebilmesi için ilk başta bir 42.500'e gelmesi lazım. 42.500'e biz olur da gerilersek ve buradan yukarı yönlü tepkimizi alırsak ondan sonra 47.000 46.000 dolar bandına kadar ilerleyebiliriz diye düşünüyorum. Fakat bu bölgeler bizim için çok önemli direnç bölgeleri. O yüzden 47.000 dolar yukarı yönlü kırılmadığı sürece ben kripto para piyasasında bir rahatlama söz konusu olamaz diyorum. Yani 47.000 doları bakın üstünü bastıra bastıra söylüyorum. 47.000 doların yukarı yönlü kırılması lazım. Aynı şekilde FED'den zaten dolar endeksinin yükselebileceğine dair teyitler var bizim için. Bunlar ilerleyen dönemlerde kripto para piyasasında baskı oluşturabilir. Fakat dediğim gibi bu Evergrande olayının da Patlayacağını düşünüyorum ilerleyen zamanlarda. Yani patlayacağını dediğim bir balon olacağını düşünüyorum. Şimdi dediğim gibi 42.000 seviyesi önemli bir seviye. Bu bölgenin aşağı yönlü kırılması bizim için sağlıklı olmaz. 40.000 dolar ve 37.000 dolar ondan sonra kademe kademe gelebilir. Bunların takip edilmesinde fayda var. Şimdi ısı tahtalarında son durumlar neler? Hemen ısı tahtalarına da sizler için bakmak istiyorum. Şu şekilde Trading Light'ım bir error veriyor. Şu an bakamıyoruz. Neyse ısı tahtalarında da arkadaşlar yoğun bölgeleri sizlere şu şekilde söylemek istiyorum. Hatırladığım kadarıyla 37.000 dolar bölgesi bizim için çok yoğun bir bölge. Isı tahtalarına bakacak olursak bu bölgede ben normalde olmadığı kadar bir alım emri görüyorum Bitcoin'de. Bunların kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum. 37.000 seviyesine olur da gelirsek bu bölgede gerçekten çok büyük bir operasyon çevirebilirler. Bunların kesinlikle takip edilmesi lazım. Bitcoin açısından aynı şekilde satış baskıları bizim için hangi seviyede yoğun derseniz şu şekilde söylemem lazım. Satış baskıları açısından bizim için bir yoğun bölge şu şekilde 47.000 dolar bölgesi. Bu bölgelerde inanılmaz bir satış emirleri var. Bunların da kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum ben kendi adımca. Şimdi Ethereum'da son durumlar neler? Ethereum'a bakmak istiyorum. Bakın arkadaşlar Ethereum şu şekilde söylemem lazım. Zaten 2800 dolar bizim için muhtemel bir tepki bölgesi demiştim. 2800'e geldikten sonra bizim için çok önemli bir destek olan 2600'e düştü ve 2600'den geri yukarı yönlü tepkisini verdi. Şu an 3000 dolarlarda duruyor. Peki bu saatten sonra Ethereum'da neler olabilir? Yani zaten birçok altcoin hareketi şu an bildiğiniz gibi Bitcoin'e bağlı. Yani Bitcoin aşağı giderse birçok altcoin de bizim için aşağı gidecek. Bunların da kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum. Bizim Ethereum'da ilk başta market yapısının düzelmesi için Ethereum'un şöyle söylemem lazım. 3185 dolar üzerine bir kırılım görmemiz lazım. 3185 dolar üzerine bir kırılım görürsek bu bizim için Ethereum açısından olumlu olur diye düşünüyorum. <clears throat> Ve Bitcoin hareketi de olumlu olmaya devam ederse kademe kademe yükselebileceğimizi düşünüyorum. Fakat dediğim gibi Bitcoin'de 47.000 dolar seviyesi yukarı yönlü kırılmadığı sürece bir rahatlama meydana gelemez. Aynı şekilde Ethereum'da da düşüşlerde tepki bulabileceğimiz bölge 2600 dolar bölgesi ve 3000 dolar bölgesi, aynı şekilde 2800 dolar bölgesi bizim için önemli bir destek halinde çalışacaktır. Bunların da kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum ben kendi adımca Ethereum tarafında. Şu şekilde Ethereum'da asıl kapanış nere üzerinde gelirse çok güzel olur. 3629, yani bu kapanışın gelmesi için de yaklaşık Bitcoin'in bir 47.000 dolar direncini aşması lazım diye düşünüyorum ben kendi adımca. Şimdi Bitcoin dominansa bakmak istiyorum. Bakın dominansta bugün Kötü bir gün. Yani şöyle söylemem lazım. Bu bölgenin bir direnç bölgesi halinde çalışabileceğini söylemiştim. Ve bu bölgeden şu an aşağı yönlü bir hareket görüyoruz. Bu da bize Bitcoin'den çıkan bir para olduğunu gösteriyor. Ve bunun ardında Total 2'ye bakmak istiyorum. Total 2 de önemli bir destekten yukarı yönlü tepkisini alıyor. <clears throat> Şimdi burada bu bizim için aslında ne demek oluyor? Bir nevi şu an Bitcoin'den çıkan paranın kısmi bir miktarı, bakın hepsi demiyorum veya birçoğu demiyorum, kısmi bir miktarı altcoin'lere giriyor. Bunlar da ne? Benim gözüme çok çarpan AVAX gerçekten çok güzel tutundu. Bu düşüşte AVAX'a olur da Bitcoin'in olumlu olması bir senaryosunda AVAX'ın ben çok güzel yol alabileceğine inanıyorum AVAX açısından. Şimdi altcoin'lere geçmeden aslında Total 2'yi değerlendirmeye devam etmek istiyorum. Total 2 bildiğiniz gibi bizim için bir minor altcoin'leri kapsayan bir endeks. Şimdi Total 2'de şöyle söylemem lazım. 1.27 doların altına, yani bu turuncu kutunun kaybedilmemesi lazım. Olur da bu turuncu kutu bizim için aşağı yönlü kaybedilirse bu bizim için gerçekten pek olumlu sonuçlar doğurmaz diye düşünüyorum ben minor altcoin'ler açısından ve fiyat ondan sonra kademe kademe tekrardan düşmeye başlayabilir. Bunların da kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum. Kırmızı bölge bizim için gerçekten riskli bir bölge. Minor altcoin'ler açısından bu bölgeye düşersek altcoin'lerin birçoğunda %10 veya 15'lik bir geri çekilme görebiliriz diye düşünüyorum kendi adımca. Total 2'de durumlar bu şekilde. Şimdi dolar endeksi. Bakın arkadaşlar, şurada dünyanın en büyük W formasyonu var. Bunu hepimiz görüyoruzdur. Bu W formasyonunun şu şekilde 93 üzerine atılımı bizim için şöyle söylemem lazım. 96'ları getirebilir. Bakın 96'ları getirebilir. Bunların kesinlikle takip edilmesi lazım. Bu W formasyonu <clears throat> bunu ne diye adlandırıyorsanız burada bir çanak kulp da görüyor olabilirsiniz. Bu W formasyonu bizim için yukarı yönlü kırılırsa bunun hedefleri 96 olur. Olur da dolar endeksi bizim için 96'ya kadar ilerlerse bu gerçekten bizim için bir kripto para piyasasında bir satış baskısının oluşabileceği anlamını gösterir. Bunların da kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum ben. Kendi adımca dolar endeksi 96'ya gelirse bu bizim için çok olumsuz olur diye düşünüyorum kripto para piyasası için. Bunların kesinlikle takip edilmesi lazım. <clears throat> Şimdi yani piyasayla ilgili genel olarak görüşlerim bu şekilde arkadaşlar. FED'den güzel haber görmedik aslında. Ama o tahvil alımlarını azaltacaklarını ertelediler. Aynı şekilde şu şekilde Evergrande olayına biraz daha açıklık geliyor. Bunlar bizim için olumlu durumlar. Kısa vadede piyasaya biraz daha can verecek diye düşünüyorum ben. Şu şekilde Bitcoin'de tekrardan bir ilk başta 42.000 dolarlara tekrardan bir düşüş, ardından 46.000 dolarlar denenebilir diye düşünüyorum. Bir short patlatma amacıyla bunları kesinlikle takip edilmesi lazım.
Şimdi Yaşar Bekir Bey sormuş. 37 binlerde nasıl bir operasyon olabilir? Aşağıya iğne atar, anlamadım demiş. Şimdi şu şekilde bakın arkadaşlar, 37 bin dolarlar, 37.530 bizim için önemli bir bölge. Olur da fiyat bu bölgeyi gerilerse ben fiyatın bu bölgeden direkt yukarı yönlü tepki alıp yürüyeceğine inanmıyorum. Ya şu şekilde, bakın bunu da size farklı bir renkle çizmek istiyorum. Ya şu şekilde buradan 37.000 dolara gelmeden 38.000 dolar ya da 38.500 dolar bandından arkasına bakmadan yukarı yürüyecek. Bu bizim için bir senaryo niteliğinde. Bunu sarıyla çizmek istiyorum. Sarı olmasın. Şu şekilde morla çizelim. 38.000 dolar bandından arkasına bakmadan tekrardan yukarı çıkacak ya da 36.000 37.000 bandına inecek. Yukarı yönlü kısmi bir tepki verip ardından burada açılan longların likiditesini almak için fiyatı daha da aşağı çekecekler. Bu şekilde hareketler görebiliriz. Lütfen bunları kesinlikle takip edin. Bu bölgelerde büyük operasyon dönebilir. Olur da fiyat bu bölgeye gelirse, bakın <clears throat> kesin bu bölgeye gelecek demiyorum. Ama lütfen gelme ihtimalini göz önünde bulundurun. Bu bölge bizim için önemli bir bölge. Olur da gelirse gerçekten büyük operasyonlar döner ve birçok insan bu bölgede zarar edebilir diye düşünüyorum ben kendi adımca. Şimdi birkaç tane altcoin'e bakmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, AVAX. AVAX'ın çok güzel tutunduğunu gördük. Yani AVAX, şöyle söylemem lazım, 52'yi bırakmadı. 52'nin altına düşmedi. Gerçekten çok güzel tutundu. Ve şunu da söyledim. Bitcoin'in gerçekten olumlu bir hareketinde AVAX'ın ben daha çok daha fazla bir olumlu hareket gösterebileceğini sizlere söylemiştim. Şu şekilde AVAX bugün, yani şöyle yaklaşık 12 saat içinde yanlış bilmiyorsam evet %17'lik bir artış sergilemiş. Yani çok fazla. Gerçekten çok fazla. Bitcoin'in şu şekilde söylemem lazım. Bakalım Bitcoin son 12 saatte ne kadarlık bir hareket sergilemiş. Bitcoin %3 sergilerken AVAX %12'lik bir hareket sergiliyor. Şimdi böyle bir piyasada dediğim gibi AVAX'ın ben bakın şunu söylemem lazım. AVAX olur da Bitcoin olumlu bir hareket yaparsa bizim için AVAX'ın çok güzel bir şekilde yoluna ilerleyeceğini düşünüyorum. Çünkü çok güzel tutunuyor. Bu ne demek oluyor? Demek ki bu coin'e talep var. Bu coin'i tutmayı istiyorlar. Bu coin'in daha da düşmesini istemiyorlar. Yani bizim için en önemli destek bölgesi 48 dolar bile gelmedi bu düşüşte. Bu ne demek oluyor? AVAX'ın olur da Bitcoin'in olumlu bir senaryosunda AVAX daha da yükselmeye devam edebilir anlamına geliyor. O yüzden AVAX'ı kesinlikle takibinizde bulundurmanız lazım. Ya bir yerden işte ekleme yapın, uzun vade çantamı yapmak istiyorsunuz onu yapın. Yani kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum ama dediğim gibi AVAX bizim için güzel duruyor. Ve ilerleyen günlerde Bitcoin'den olumlu bir hareket görürsek ben AVAX'ın fiyatının daha da yükseleceğini düşünüyorum. Kendi adımca bunların da kesinlikle takip edilmesi lazım.
Ve aynı şekilde AVAX'ta şöyle söylemem lazım. 76 dolar üzeri bir günlük kapanış bizim için zaten çok olumlu olur diye düşünüyorum AVAX tarafında. Şimdi Solana'ya bakmak istiyorum. Solana'da son durumlar neler? <clears throat> Şimdi Solana AVAX kadar iyi tutunamadı arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Şu şekilde yeşil bölgeye düştükten sonra bu bölgeden yukarı yönlü tepkimizi aldık. Zaten yeşil bölgenin, yani 120 dolarların bizim için çok önemli bir destek olduğunu sizlere söylemiştim. Bu bölgeden yukarı yönlü tepkisini aldı ve kademe kademe yükselmeye başladı. Şu şekilde söylemem lazım. Kısa vadede 150 dolar üzeri bir kapanış yapması lazım Solana'nın. Bakın Solano'da değerlenebilir. Yani Solano'da tamam düştü ama şu şekilde söylemem lazım. Yine çok şişmişti ama yani AVAX'a göre de çok şişmiş bir yapısı vardı. Bu şişkinliğin alınması ben Solana açısından daha sağlıklı oldu diye düşünüyorum. Şu şekilde olur da fiyat tekrardan 152.92 dolar üzerine atarsa bu da bizim için Solana açısından olumlu olur diye düşünüyorum ben kendi adımca ve kısa vadede şöyle söylemem lazım. 120 doların aşağı yönlü kaybedilmemesi lazım. Olur da 120 dolar aşağı yönlü kaybedilirse bu bizim için pek olumlu sinyal olmaz diye düşünüyorum. Şimdi bala bakmak istiyorum. Şu şekilde bala bakalım. Balda bakın arkadaşlar, şu destek kaybedildi. Yani bu destek kaybedildi. Bu bizim için pek olumlu bir şey olmaz demiştim sizlere. Ve bu destek kaybedildi. Şu an izlenebilecek tek strateji var. Şu şekilde söylemem lazım. Bal tarafında şu bölgenin aşağı yönlü kırılmaması lazım. Yani 19.65. Bura aşağı yönlü kırılırsa gerçekten bakın market yapısı nasıl değişiyor. Şu şekilde biraz uzaklaştırmak istiyorum sizlere. Gördüğünüz gibi geçmişte bu bölge aşağı yönlü kırıldıktan sonra bizim için bir market yapısı değişmiş. Fiyat bir başka bir bölge arasında hareket etmeye devam etmiş. Yani 19.65 bizim için gerçekten kritik bir seviye diye düşünüyorum ben. Kısa vadede şu şekilde Fibonacci'leri de çizmem gerekirse bizim için hangi seviyeler önemli? Bakın yani şu sarı bölge üzeri bir kapanış bizim için çok olumlu olur. Altın Golden Pocket seviyesi, bu seviyenin üzerine atmamız olumlu olur diye düşünüyorum. Yani 21.53 ila 22.36 dolar üzerine atmamız. Şimdi cake soruluyor. Yani bir aslında altcoin'lerin arkadaşlar şöyle söylemem lazım. Yani şu an birçok altcoin'e bakmamızın hiçbir anlamı yok. Ya gerçekten piyasa kilitlendi. Birçok dünya borsası kilitlendi. Buna sadece kripto para piyasası değil. Dediğim gibi birçok dünya borsası kilitlendi şu an. Makro verilerin düzelmesini bekliyor. Yani Cake'de de şunu görüyorum. Dediğim gibi 17 dolar aşağı yönlü kaybedilmediği sürece 17.98 dolar günlük kapanışta aşağı yönlü Kırılmadığı sürece ben pek bir sıkıntı görmüyorum. Ve zaten bu bölgenin de çok önemli bir destek olduğunu görüyoruz. 16 dolar bölgesinin bizim için önemli bir destek bölgesi. Bunun kesinlikle takip edilmesi lazım. Ve olur da fiyat tekrardan 20.73 dolar üzerine atarsa bu da bizim için olumlu olur diye düşünüyorum. Yani şu şekilde birkaç tane daha altcoin'e bakacağım. CZ'ye bakalım. Bakın arkadaşlar, CZ'de kırmızı bölge önemli bir direnç destek halinde çalıştı bizler için. Bu bölgenin aşağı yönlü kaybedilmemesi lazım demiştim zaten sizlere. Ve bu bölge aşağı yönlü kaybedilmedi. Şimdi neler olabilir? Şöyle söylemem lazım. Fiyatın yeşil bölge üzerine atması lazım. Yani bu da ne oluyor bizim için? 0.30 doların üzerine atması lazım Chiliz açısından. Bu atılımı gerçekleştirebilirsek tekrardan bu mavi bölgeye ilerleyebiliriz diye düşünüyorum. Şu şekilde Matic'e de bakalım. Matic'te durumlar neler? Bakın Matic'te desteğini kırmış ve retest'e gelmiş. Yani tekrardan yeşil bölgenin üzerine atması lazım ki bu da şu an pek olumlu durmuyor. Fiyatın tekrardan şu banda gerileme ihtimali var. 1 dolarlara kadar bunların kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum. <clears throat> 1 dolar altı bir kapanış görürsek 0 nokta, şu şekilde söylemem lazım, 67 dolarlara kadar gerileyebiliriz diye düşünüyorum. Serum'a bakalım. Yani bakın arkadaşlar, tek tek bakmamızın gerçekten hiçbir anlamı yok. Çünkü şu an piyasa kilitlendi, yani birçok dünya borsası da kilitlendi. Şöyle söylemem lazım ama şu an ben sizin içiniz rahat etsin diye bakıyorum. Şöyle mesela Serum'da 6.94 doların aşağı yönlü kaybedilmemesi lazım. Kaybedilirse 6.38'e kadar gerileriz ki her şey Bitcoin'in hareketine bağlı. Dediğim gibi 8.34 dolar üzeri bir kapanış yaparsak da bu da bizim için çok olumlu olur diye düşünüyorum. Bir tane daha bakacağım. O da Algo olsun. Algo'da son durumlar neler? Şimdi Algo'da bakın arkadaşlar, bu bölge gerçekten önemli bir bölge. Yani ben şunu silmek istiyorum. Tekrardan çizeceğim sizler için. Şöyle bir çizelim. Bakın bu bölge bizim için önemli bir bölge. Yani şöyle söylemem lazım. 1.57 doların aşağı yönlü kaybedilmemesi lazım. 1.57 dolar aşağı yönlü kaybedilirse bizim için talep bölgesi olarak çalışabilecek bölge 1.44 dolar bölgesi. Bunların kesinlikle takip edilmesi lazım. <coughs> 1.44 dolar bölgesi aşağı yönlü kaybedilmediği sürece ben pek bir sıkıntı görmüyorum.
Bakın arkadaşlar, dediğim gibi yani şu an gerçekten sadece Bitcoin hareketine bağlıyız. Bitcoin hareketi de dediğim gibi sadece makro verilere bağlı, dünya piyasalarına bağlı. O yüzden tek tek altcoin bakmamızın hiçbir anlamı yok. Bitcoin'le olası gelebilecek senaryoyu sizlere söyledim. Tekrardan 42.000 dolarlara bir hareket görebiliriz. 42.000 dolardan yukarı yönlü bir hareket görebiliriz diye düşünüyorum. En azından o bölgeden bir tepki bulacağını düşünüyorum ben kendi adımca. Herkes kendine çok iyi baksın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Yarın öğlen de video atıyorum. Yarınki öğlene de beklerim hepinizi. Herkese hayırlı geceler dilerim tekrardan. Görüşmek üzere.